Peki evlenince ne oldu abi? Yani hayat...
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Yani ben Merve'yi çok seviyorum. Çok da yakıştırıyorum size. Evliliğinizde böyle şahane bir evlilik olduğunu biliyorum. Sendeki değişim, neler değişti hayatında? Merak ediyorum ya.
Vallahi işte senle görüşememeye başladık. <laughs> Öyle bir durum olmaya başladı.
<laughs> Evet, bekarlık benim için sultanlık.
Yani güzel ya. Herkesin aksine herkes böyle daha değişik böyle negatif cevaplar bekliyor ama evlilik bence çok güzel bir şey. Bu aralarda böyle bakıyorum arkadaşlarım, eşim, dostum falan filan bayağı karar verdiler. Mutlu oluyorum.
Evet. Mesela İbrahim kız istedi.
Birisi daha.
Hayır, kendisi uzatmak istemiyor, topu bana atmak istiyor şu anda. <laughs> Arkadaşlarım falan. Ama şimdi değişti ama diyor.
Ya biz...
Eskiden mesela değil mi böyle popçular asla böyle beraber olduğu kadını söylemezlerdi. Sadece arkadaşız derdi, evlenirdi, sadece sevgiliyiz
Söylemezlerdi falan.
Tabii hayranların soğur senden diye bir şey vardı çünkü, evet.
derdi. Değil mi yani? Çocuk yapardı sadece üredim derdi falan. Böyle hani şey vardı yani hani böyle bir gizleme vardı. Şimdi ama artık herkes bu hani bir trend gibi bir şey oldu artık evlilik yani. Değil mi?
Bilmem trend mi?
Hollywood'da falan da Brad Pitt'in 6 çocuğu var abi.
Ama tabii trend diye hani birazcık yazık olur ya
Trend diye evlenilir mi abi?
Ama hayır böyle bir furya oluştu yani dünyada.
işin.
Ya bu normalleşti öyle diyelim yani.
Evet evet. Yani insanlar normalleştirdi kafasında, doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet yani biraz böyle bir şeydi yani 90'larda daha acayipti yani bakış.
Yani